Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Anil Mughireti radıyallahu teala anh, eta'cebune min gayreti Sa'din le en aghyaru minhu vallahu aghyaru minni. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebi aleyhissalatu vesselam. Mughire radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Sa'd İbni Ubade radıyallahu anh Efendimiz şöyle buyuruyor bir mecliste. Ben ailemin yanında, hanımımın yanında bir başka erkek görürsem kılıcımın yanıyla değil keskin tarafıyla onu vurur ve o şekilde onu öldürürüm buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyuruyor o söz üzerine. Eta'cebune, şaşıyor musunuz? Min gayreti Sa'din, Sa'd İbni Ubade'nin gayretine, hamiyetine şaşıyor musunuz? Kıskançlığına şaşıyor musunuz? Le ene agyaru, ben ondan daha kıskancım minhu. Vallahu, Allah Zülcelal, agyaru minni, Allah Zülcelal Hazretlerimiz ise benden daha gayretlidir, benden daha kıskançtır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlar. Şimdi burada kıskançlık bir kadının kocasını kaybetme korkusundan dolayı ona bağlılığını ifade eden, onu muhafaza için sarf edilen sözler veyahut da davranışlar. Aynı şekilde bir kocanın hanımını kaybetme korkusu gözeterek onu muhafaza etmenin davranışları arkadaşlar, bunlar kıskançlık deniliyor. Bu elbette kişinin ailesine, kadın olsun erkek olsun, kişinin ailesine olan sevgisinin, muhabbetinin bir göstergesi ve kaybetme korkusundan dolayı yapmış olduğu bir davranışıdır. Tabi burada şimdi Sa'd İbni Ubade radıyallahu anh Efendimiz kıskançlığını ifade ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ben ondan daha kıskancım, Allah ise benden daha kıskanç buyuruyor. Demek oluyor ki kıskançlık yadırganacak, kötü addedilecek bir iş değildir. Fakat bu hastalık derecesine varmadıkça ona zaten kıskançlık denmez, ona hastalık denilir arkadaşlar. Yani işte bir insanın ailesini kıskanması, onu muhafaza etmesi, diğer erkeklerden namahremden onu muhafaza etmesi muteber bir şeydir. Bir mümin erkeğin zaten görevidir. Kıskanmayan, affedersiniz, hayvanların arasında bile bir tek hınzırdır. Onun dışındaki bütün hayvanlar eşini kıskanırlar. Dolayısıyla hayvandan daha aşağı olmuş oluyor. Yani kıskanç olmayan, eşini kıskanmayan, yabancı erkeklerden korumayan, kollamayan kimse, Allah muhafaza eylesin, bu kamil manada mümin değil demektir. Bu adamın şeyi, yani vasfı başka bir şeydir. Bunu söylemek de doğru olmaz ama onun vasfı başka bir şeydir. Dolayısıyla kıskanmak elbette imandandır. Kıskanmak mümin olan bir erkeğin veyahut da mümine olan bir kadının vasıflarındandır. Eğer böyle olmamış olsaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle buyurmazdı. Allah hakkında da Allah Zülcelal Hazretlerimiz benden daha kıskançtır buyurmazdı. Dolayısıyla kıskançlık muteber olan bir şeydir. Fakat arkadaşlar işte dediğimiz gibi bazen kıskançlık adı altında hastalık belirtileri söz konusu olabiliyor. Hiçbir belirti, hiçbir yani şahit, hiçbir ne bileyim olan bir hadise olmadığı halde kişinin hanımına karşı işte pencereden mi baktın, falanca erkekle mi konuştun, filanca yere mi gittin şeklinde bu suizandır arkadaşlar ve iftiradır. Bu ise haramdır. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ictenibu kesiran minezzan. İnne bazı zanni ismun ve la tecessesu ve la yaktib bazukum bazı. Ayet-i kerime devam ediyor. Ey iman edenler, ne yapın? İçtenibu kesiran minezzan. Zannın çoğundan kaçınınız. İnne bazı zanni ismun. İşte bir takım zanlar nedir? Günahtır. Bu bir günahtır arkadaşlar. Yani zannediyorum şöyle yapmışındır. Zannediyorum sen erkeğe baktın. İşte pencereden baktın, nereye baktın şeklinde hiç ortada bir şey yokken böyle bir şey yapmak suizandır ve böyle yaptın diye söylemek ise iftiradır. Dolayısıyla bunlar bütünüyle Kur'an'da ayeti olan, haram olan işlerdendir. Dolayısıyla bizim kastettiğimiz gayret, hamiyet bu değildir arkadaşlar. Kıskançlık bu değildir. Kıskançlık kişinin hanımını muhafaza etmesi demektir. Veyahut da hanımın kocasını muhafaza etmesi demektir. Bu erkek yapabildiği gibi kadın da bunu yapmalıdır. Kadın da kocasını yabancı hanımlardan kollamalıdır, kayırmalıdır.
Efendi işte gözünü muhafaza et, kulağını muhafaza et, yabancı kadınlarla bir arada oturma, bir arada olma, kendini muhafaza et diye nasihat etmelidir. Yani birbirine hakkı tavsiye etmelidir. Bu kadın olsun, erkek olsun birbirine yapması gereken işlerdir arkadaşlar. Yani karı koca hakkında. Dolayısıyla bu muteber Resulullah'ın tavsiyesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yapmış olduğu bir iş, Rabbimizin de yaptığı şeydir. Tabi Rabbimizin kıskanması demek bizim gibi yani bir kimsenin eşini kıskanması manasına gelmez elbette. Onun kıskanması ise Mevla Teala'nın haram kılmış olduğu şeyleri <clears throat> ne yapması? Mümine belirtmesi. Yani mümine bazı kötü şeyleri haram etmesi demek. Bir sonraki dersimizde inşallah bu hadis-i şerif gelecek. Bu Rabbimizin kıskançlığıyla alakalı olan hadis-i şerif gelmiş olacak arkadaşlar. Dolayısıyla Rabbimizin kıskançlığı bu demek. Ama işte bak Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Sa'd İbni Ubade ne kadar kıskanç, bir erkeği hanımımın yanında görecek olsam kılıcımla onu öldürürüm buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da siz şaşıyor musunuz bunun kıskançlığına? Ben ondan daha kıskanç, Allah ise benden daha kıskanç buyuruyor. Dolayısıyla Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz kıskanç olmayı, yerli yerinde kıskanç olmayı hepimize ikram eylesin. Aşırı hastalık derecesine varacak ve hastalık olacak şekilde iftira etmekten, suizan etmekten de cümlemizi muhafaza eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.